Şimdi burası bizim aynı zamanda ofisimiz ve İstanbul Staj Çıraklık Mağdurları Derneği'nin de merkezi.
Öyle bir dernekte kurulmuş oldu. Hakikaten e, stajyer ve çırakların mağduriyetini bildiğimiz için buradaki birleşmeleri bir güç haline gelmeleri önemli bir nitelik olmuş.
Evet.
Önce başta siz olmak üzere bunun arkasında duran herkesi tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
İnşallah muvaffakiyetler olur. E, bu ses yetkililere ulaşır ve bu konudaki mağduriyetler son bulur.
İnşallah ya. Bu konuda en çok destek veren bizi sosyal medyada veya e, ulusal medyada sensin. E, biz de seni özellikle hem kişisel dostluğumuzla hem de e, bu desteğin sebebiyle de çok teşekkür ediyorum. Bu ziyaretin için de çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi abi bizim arkadaşlarımızdan çok fazla sorular var. Ben de tabii e, hasbelkader elimden geldiğince cevaplıyorum ama sen bizim üstadımız olarak bu konuda e, birkaç tane seninle istişare etmek istediğim konu var aslında.
Estağfurullah. Memnuniyetle.
Öncelikle arkadaşlarımız diyorlar ki bu üç bin üç yüz sekizde Mesleki Eğitim Kanunu'nda ve beş bin beş yüz onda stajyer ve çıraklık ne demek?
Şöyle, normal şartlarda stajyer ve çırak meselesini kanunumuz direkt öğrenci olarak aldı. Ama ben hemen arkasından şu soruyu soruyorum. Öğrencilik hayatı okulda öğretmen ve okul arkadaşlarıyla geçiyor. Çırak ve stajyerlik ise iş yerinde patron ve çalışma arkadaşlarıyla geçiyor. Yani dolayısıyla bunun öğrencilikle çalışmanın birbirinden tamamen bağımsız farklı konular olduğunu söylemek için bir cümle yeterli. Nerede yapılıyor? Kimlerle yapılıyor? Başında kim duruyor? E peki çırak ve stajyerlikte bir ücret ilişkisi yok mu?
Var.
Var. Okulda ücret mi veriyorlar okudukları için insanlara?
Hayır.
Hayır. Çalıştığı için ücret veriyorlar. Okuduğu için değil.
Yani bir fiili çalışma var ve bunun karşılığında da ücret var.
Bir çalışma var, ücret ödeniyor. Zaten bir iş bağının kurulabilmesi için işçinin o işi yerine getirme yükümlülüğünü yapması, işverenin de o işi yerine getirene ücret ödemesi esas. E bu durumda çıraklık ve stajyerlikte de bir iş bağı kurulmuş oluyor ki karşılığında bir ücret etkisi var.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bu bir çalışmadır. Bu bir öğrencilik. Aynı anda bir insan hem öğrenim görüp hem çalışabilir mi? Yapabilir. Sosyal güvenlik sisteminde buna engel bir şey yok ki. Eğitim saatleri dışında kalan zamanlarda da çalışabilir. Eğitim haftada üç günse kalan iki gününü çalışabilir. Biz yıllarca part-time çalışmayı konuşmuyor muyuz?
Evet.
Öğrencilerimiz hafta sonu gidip çalışmıyorlar mı? Yaz tatilinde çalışmıyorlar mı? Dolayısıyla hatta kollarında bir bilezikleri olsun, meslek öğrensin diye ilköğretim seviyesindeki öğrenciler yazın üç ay, hafta sonları cumartesi pazar bir yerlerde çıraklık ve eğitim dışında çalışma görüyorlar.
Aynen. Evet.
Yani hem iş hayatına ısındırılıyor burada hem de okul hayatı devam etmiş oluyor.
Evet. Yani burada e, aslında bu kanunun söylediği bu stajyer ve çırakların bir kere ikisi de aynı kategoride.
Meslek liseleri stajyerleri için konuşuyorum. Çünkü iki, biliyorsun iki bin sekiz sonrasında yapılan değişiklikle bir stajyerlik tanımı giriyor.
Evet.
O da meslek e, yüksek okullarıyla alakalı olarak ekleniyor.
Yüksek okullarında. Evet.
Onun öncesinde burada herhangi bir e, farklılık yok. Stajyer ve çıraklık aynı kategoride değerlendiriliyor. Özellikle meslek liseleri stajyerliğini kastediyoruz zaten burada.
Tabii mesleki eğitim işverenin yanında meslekle ilgili ve dışındaki milli eğitim literatüründeki eğitim de okulda devam ediyor.
Mesleki eğitim kavramı. Evet. Evet, aynen öyle.
Yani ikisini beraber devam ettiriyor.
Peki burada e, mesela arkadaşlarımızdan bir soru daha var burada. Stajyer ve çırakların S G K'da işe girişleri aynı kapsamda mı yapıldı diye.
Şöyle kısa vadeli sigorta kolları ve tüm sigorta kolları bir de sosyal güvenlik destek primine tabi olarak üç şekilde işe giriş yapılıyor. Bir tanesi kısa vadeli sigorta kolları, işte çırak, stajyerler. Bunun yanı sıra işte mesleki öğretmenlik yapanlarda da aynı durum oluyor ya da işkur eğitimine katılanlarda da aynı durum oluyor. Kısa vadeli sigorta kollarında o çalışma dönemi içerisinde eğer bir kişi iş kazası ve meslek hastalığı yönünden bir zafiyete uğrar ya da herhangi bir şekilde bir kazayla karşı karşıya kalırsa genel sağlık sigortası hakları ve iş kazası hakları yerine olsun, yerine gelsin diye sadece kısa vadeli sigorta primi bildirimi yapılıyor. Ama ama S G K'ya bir işe giriş bildirgesi veriliyor.
Hastalık ve meslek hastalığı.
Bir çalışmanın başladığına dair kanıt veriliyor.
Evet.
Kişinin o güne kadar almış olduğu herhangi bir sigorta numarası ve kartı yoksa kendisine sigorta numarası ve kart veriliyor.
Kartı veriliyor.
Yani diyor ki sizi sosyal güvenlik çatısı altına aldık. Zaten on dört on beş yaşında öğrenciliği devam ettirip aynı zamanda alın teri dökmek için işe başlayan bir çalışana siz o dönemde kısa vade nedir, uzun vade nedir, sağlık hakkı nedir, iş kazası hakkı nedir?
Bilme şansı yok.
Bunu anlatmanız da mümkün değil.
Tabii.
Bunu ben bu işin uzmanı olarak zor biliyorum. yüz milyon vatandaşta kaç kişinin bileceği?
O nereden biliyor?
Bugün par- parmakla saysanız zor.
Hiç on beş yaşındaki çocuklar bunu tabii
Dolayısıyla demek istediğim şu. Burada bir sosyal güvenlik sistemine giriş var. Bu girişi emeklilik girişi olarak kabul etmiyor olması o öğrencinin, o çalışanın sorunu değil. Sosyal güvenlik sisteminin eksiği aslında. Sosyal güvenlik sistemi çalışma başlayacak diye okul tarafından yahut işveren tarafından yapılan bildirimi kabul ediyor. Eğer o bildirim kabul ediliyorsa, o giriş hakkı sağlanarak kişiye sigorta kartı numarası veriliyor ise, hafta sonu, ay sonu geldiğinde ücreti de işveren tarafından ödeniyor ise, ortada çalışmanın geçerli olmaması için maalesef kambur olan geçmişten gelen yasalardan başka bir problem kalmıyor.
veriliyorsa, evet. Evet. Hiç, hiçbir problem.
Yani aslında problemin özü geçmişten gelen yasalar.
Yani bütün e, Sayın Bakanımız Vedat Bilgin hizmet akdi var mı?
İşverenleri var mı gibi söylemlerde bulunduğunda sen de dahil, ben de dahil hepimiz dedik ki ücretin ödenmesi iş akdinin oluşmasıdır.
Tabii sağ iş bağı kurulmuştur.
Bunu tartışmaya gerek yok.
İş bağı kurulmuş.
Kanun belli, Yargıtay'ın kadim içtihatları belli bu konuda. Hani burada kimin ne söylediğinin çok e, değil, kanuna bakmakta fayda var. Kanun ne derse o geçerli. Burada stajyer ve çırakların iş akdinin oluşmadığına dair hiç kimse bir beyanda bulunamaz.
Tabii. Bir söylemde bulunamaz. Size çok e, enteresan kanunda yeri olan başka bir şey söyleyeyim. Eş eşin vekili kabul ediliyor. Yani karı koca, koca karıya iş yerinde vekalet görebilir. Yani bu iş yerinde diyelim siz çalışıyorsunuz ama sizin olmadığınız gün eşiniz gelmiş ve bu iş yerinde beklerken sigorta müfettişleri geliyor. Sigorta müfettişleri bu iş yerinin sahibi kim? İşte Murat Bal. Siz kimsiniz? Ben eşiyim. Murat Bey nerede? Şu an dışarıda. Siz burada bordroluk çalışan mısınız diye sorduğunda hayır ben çalışan değilim. Hemen müfettiş rapor tutup sen burada çalışıyorsun diyemiyorum. Çünkü kanun diyor ki eş eşin vekildir. Eş eşin çalışanı olabilmesi için diyor ücret ilişkisi kurulması lazım. Eğer eş eşten maaş alıyor ise o zaman o kişi oranın çalışanı kabul edilir. Bakın altını çiziyorum.
Maaş alıyor ise
Maaş alıyor ise eşi dahi olsa karısı ya da kocası oranın çalışanı kabul ediliyor. E şimdi maaş alan her çırak, her stajyer neden oranın çalışanı kabul edilmiyor?
nasıl kabul edilmiyor? Nasıl kabul edilmiyor? Yani eşi bile kabul edilirken bir çırağın, bir stajyerin fiili çalışmaya tabi olarak orada çalışırken maaşını da almasıyla birlikte hizmet akdinin oluşmadığını söylemek abesle iştigal.
Yani evet, maalesef sosyal güvenlik sisteminin geçmişten gelen kamburu. Çözülür mü? Kesinlikle çözülmesi gerekiyor.
Ve çözülmesi gerekiyor.
Biz, biz sorunun tespitini yapıyoruz ama çözümü tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
Evet. Peki şimdi dört A'da şey bizim E-Devlet'te dört A işe girişimiz stajyer ve çırak olarak kısa vade olarak gözüküyor. Peki sizce farz edelim bir kanun çıktı, hayırlısıyla da inşallah bu mücadele bu kanunu çıkarttıracak diye düşünüyoruz biz.
İnşallah.
E, bu kanun çıktığında stajyer ve çırakları kanun içinde birbirinden ayırabilirler.
Normal şartlarda ayırmamaları lazım. İkisi de eğitime devam ederken aynı zamanda çalışma hayatına başlamış öğrenciler. Ama okuldayken öğrenci, iş yerindeyken çalışan. Kişinin eğitime devam edip etmemesi burada önem arz etmiyor. Çalışma hayatında var olup olmaması önem arz ediyor. Mesela buna örnek verelim. Ali Bey, ben aynı anda iki yerde çalışabilir miyim? Bir yerde çalışırken başka yerde de çalışabilir miyim? Sosyal Güvenlik Kanunu açısından buna engel yok. Hakeza inşaat işlerinde kalfalar aynı anda iki üç inşaatı devam ettiriyorlar. Ve iki üç inşaattan da sigortaları ödeniyor. Haftanın bir iki günü başka bir şey inşaatta çalışıyorlar, bir iki günü başka bir inşaatta. Ya da öğlene kadar başka bir inşaatta, öğleden sonra yine başka bir inşaatta.
Olabilir.
Çünkü sistem diyor ki bir gün yirmi dört saat. Ama çalışma saati tam açıdan yedi buçuk saat.
Yani kalan zaman dilimi içerisinde senin ikinci bir iş yapmana engel bir durum yok. Öğrencilik gün içinde diyelim ki beş saat altı saat. O gün içindeki geri kalan zamanda öğrencinin başka bir işte çalışmasına engel bir durum yok. E kanunda belirtilmiş yaş aralıklarına göre kişilerin yapabileceği meslekler var.
Tabii ki.
Bu ayrı.
Bu ayrı bir konu.
O iş yerindeki risk oranına göre orta seviyede, ileri seviyede, az seviyede riskli heh.
Tabii. Ya on yaşındaki çocuğu benzinlikte pomp, pompacı olarak sokamayız.
Ya da inşaatta amelelik yaptıramayız.
Ya da inşaattan amelelik yaptıramayız.
Ama bir kuaförde çıraklık yaptırabiliriz, değil mi?
Mesela. Aynen öyle.
Bu da onun gibi bir şey. Burada öğrencinin çalıştığı alan Türkiye'de belirtilen iş kanunu çerçevesinde o yaşa müsait alan, alanlardan bir tanesi ise öğrencilik buna engel değil, çalışabilir.
Çalışabilir. Yani burada e, çalışma kanunu çırak ya da stajyer ayrımı normal şartlarda yapamaz.
Çırak ya da stajyer ayrımı yapmaz çalışma kanunu. Yapmaz. Çalışıp çalışmadığına bakar.
Çalışıp çalışmadığına bakar, fiili çalışmanın olup olmadığına bakar. Çırağın haftada beş gün okula, şey, işe gidip bir gün okula gelmesi, stajyerin haftada iki gün işe gidip üç gün okula gelmesi, iki günde olsa bu çalışmadır, beş günde olsa çalışmadır.
Hiç fark etmez.
Hiç fark etmez.
Türkiye'deki çalışma sistemi saat bazlıdır zaten.
Evet, aynen öyle.
Normalde işin özüne bakarsanız bir tam gün çalışması için yedi buçuk saat lazım. Haftada iki gün iş yerine giden bir öğrenci diyelim altı saatten on iki saat o iş yerinde geçiyorsa ayda geçirdiği saat dilimi toplanır, yedi buçuğa bölünür ve kaç gün çalışmışsa o kadar gün bildirim yapılabilir.
Aynen öyle. Ben de aynı fikirdeyim o konuda Ali abi. Şimdi en çok aslında kafa karıştıran e, mevzu bu, özellikle son dönemde arkadaşlarımızda bir panik oluştu. Nasıl bir panik oluştu? Ya bizim kısa vade işe girişlerimiz yapılmış ama acaba bizim kısa vade prim günlerimiz ödendi mi? Herkes CİMER'e yazdı, okullarına bir akın oluştu. Ya inanılmaz bir panik oluştu e, ortamda. E, burada ben defalarca uzun tweetler yazdım kanunu, yerleşmiş Yargıtay içtihatlarını da içeren şekilde ama tabii bazı arkadaşlarımız da hala o panik devam ediyor. Şimdi bu konuda ben senin de fikrini almak istiyorum Ali abi.
Tabii.
Yani stajyer ve çıraklığın yapıldığı dönemde bildirimin kısa vadede işe girişin yapılıp primin ödenip ödenmemesinin ileride çıkacak kanunda hak sahibi olup olmamakla bizi